Merhaba arkadaşlar, DOLAŞIM Sistemi'nin on dördüncü bölümüyle karşınızdayız. Slaytın P D F'i aşağıda. Bugün yine bir sorunsal çözüyoruz. Özellikle test kitaplarında çok gelen plazma, serum ve doku sıvısı arasındaki farkı, benzerlikleri hep beraber görmüş olalım. Öncelikle dokudan biraz bahsetmek istiyorum. Doku ne demek? Doku arkadaşlar aynı tip olan hücrelerin, yani aynı şekil, aynı yapı bakımından benzer olan hücrelerin bir araya gelerek oluşturduğu topluluğa diyoruz. Yani doku aynı hücrelerin bir araya gelerek oluşturduğu topluluk diyebilirim. Peki doku sıvısı nedir? Doku sıvısı da bu hücrelerin arasını dolduran sıvı kısma doku sıvısı ismini veriyoruz. Starling hipotezinde hayli bunlara değinmiştik. Şimdi asıl konumuza gelelim. Yani doku sıvısı, plazma ve serum arasındaki fark ne? Hastalandık, doktora gittik. Doktor bizden tahlil istedi, kan tahlili istedi. Bu kan tahlilini arkadaşlar ne yaptık? Vermek üzere laboratuvara gittik. Laboratuvara gittiğimizde hemşire iğneyi elimize batırdı. Artık işte kanı alacağı yer kolumuzda olabilir, elimizde olabilir. Normalde bu ne? Canımızı acıtan bir şey, bir refleks icabı. Yani omuriliğin refleksi gereği ne yapıyoruz? Aslında kolumuzu çekmek istiyoruz. Ama bu refleks bastırılabilir bir ref-, reflekstir. Çünkü beyin der ki dur bakalım omurilik, tamam her zaman refleks yapıyorsun ama şu anda bu bizim için olumlu bir şey. Evet biraz canımız yanacak ama dayanabiliriz, merak etme diyor ve bu omuriliğin refleksini bastırıyor. Böylelikle kolumuzu çekmemiş oluyoruz. Sonrasında arkadaşlar kanımız bir tüpe alınıyor. Ancak bu alınan tüp özel bir tüp. Yani tüpün böyle kenarlarında pıhtılaşmayı önleyici faktörler var. Bu fa-, e, bu faktörler, bu kimyasal yapılar arkadaşlar kanımızın pıhtılaşmasını engelliyor. Peki pıhtılaşırsa ne olur? Bizim amacımız, doktorumuzun amacı ne? Kanımızın içerisindeki maddelere bakabilmek. Eğer pıhtılaşırsa bu maddelere ne yapamıyoruz? Bakamıyoruz. Dolayısıyla inceleyebilmek için kanımızı bu özel tüpleri alıyorlar ki pıhtılaşma gerçekleşmesin. Sonra santrifüj dediğimiz bir makine var. Yani böyle, e, çok hızlı bir şekilde döndürüyor kanı. Çok hızlı bir şekilde döndürdüğü için kanın arkadaşlar ne yapıyor? Yoğunluk bakımından artık o homojen halini kaybediyor. En altta en yoğunluğu en yoğun olanlar, en üstte de yoğunluğu en az olanlar bulunuyor. Böylelikle kan ayrılıyor. Nasıl ayrılmış? Bakın en altta en yoğun olanlar, ortada daha az yoğun olanlar, en üstte de en az yoğun olanlar şeklinde ayrılmış. Bunu zaten plazmayı anlatırken söylemiştik. Şimdi o zaman kanı üçe ayırdım. En üstteki kısım plazma. Normalde bunlar homojen karışmış haldeydi ama santrifüjlediğim için ne yaptılar? Ayrıldılar. En üstte plazma bulunuyor ki en az yoğun olan bölüm ve yaklaşık kanın yüzde elli beşini oluşturuyor. Ortada kalan bölümde akyuvarlar dediğim savunma hücreleri ve trombositler dediğim kanın pıhtılaşmasında, yani kan kaybının önlenmesinde görev alan yapılar bulunuyor. En altta da en yoğun olan kırmızı kan hücreleri dediğim al yuvarlar bulunuyor. Yaklaşık yüzde kırk beş oranında. Bu oranlar genelde değişiklik gösterebiliyor. Yani buraya bazen yüzde dört yazıyoruz. Bazen yüzde kırk bir yazıyoruz buraya. Buraya bazen yüzde bir yazıyoruz. yüzde kırk beş yazabiliyoruz. Dolayısıyla değişiklik gösterebiliyor arkadaşlar. Onlara çok takılmayalım. Sadece ne diyebilirim? Kandaki en büyük bölüm plazmaya ait. Kanda en çok bulunan kan hücresi de alyuvar hücresi. Alyuvar hücresine arkadaşlar biz hematokrit değer de diyoruz. Yani alyuvar hücresinin kan içerisindeki yoğunluğu bizim hematokrit değerimizi de oluşturmuş oluyor. O yüzden hematokrit değer dediğimizde kanımızın içerisindeki alyuvar yüzdesini anlamalıyız. Burayı için ne söyleyebilirim? Hematokrit değerim yüzde kırk beştir diye söyleyebilirim. Neyse, konumuz bugünlük bu değil. Plazmaya baktım. Plazmanın içerisinde neler varmış? yüzde doksan oranında su varmış. Yani kanımızın o zaman çok büyük bir kısmı sudan oluşuyor. Aynı zamanda albümin, globulin ve fibrinojen gibi proteinlere sahipmiş. yüzde yedilik kısmı. Protein dediğim şey neydi? Birçok amino asitin birleşmesiyle oluşuyordu. yüzde iki üç oranında da hormon, elektrolitler dediğim işte e, sodyum gibi elektrolitler, besinler, monomerleri tabii ki. Ne olabilir bunlar arkadaşlar? İşte glikoz olabilir, yağ asidi olabilir, gliserol olabilir, amino asit olabilir. Bir de vitaminler. Vitaminler de zaten küçük yapılı moleküllerdi. Biz bunların tamamına plazma diyoruz. Peki serum ne? Serum dediğim yapı arkadaşlar şuradaki fibrinojenin buradan ayrılmasıyla oluşan bir yapı. Yani ayrıştırılmasıyla oluşan bir yapı. Peki neden fibrinojen? Çünkü fibrinojen kanın pıhtılaşmasını sağlayan bir protein. Dolayısıyla ben pıhtılaşmayı sağlayan bir proteini serumun içerisine koyarsam serumu verdiğim kişi ne yapacaktır? Kanın pıhtılaşmasına neden olabilecektir bu durum. Dolayısıyla fibrinojen ve diğer pıhtılaşmayı sağlayan proteinleri buradaki plazmadan aldığımda arkadaşlar bu durumda yeni oluşacak yapıya ne diyoruz? Serum ismini veriyoruz. Yani serumda su, albümin, globulin, hormonlar, elektrolitler, besinler ve vitaminler hala var. Tabii ki neler yok hala içinde? Akyuvar, trombosit ve alyuvar gibi kan hücreleri zaten bulunmuyor. Çünkü plazmadan ayırıyorum fibrinojeni. Dolayısıyla serum dediğim yapı plazmadan fibrinojeni ayırmam ile oluşan yapı. Peki doku sıvısı ne? Doku sıvısı dediğim yapıda da arkadaşlar büyük proteinler bulunamıyor plazmada bulunan. Kimdir proteinler? Albümin, globulin gibi proteinler. Fibrinojeni zaten ayırmıştım. Bunları da ayırıyorum. Bunları da ayırdıktan sonraki plazmanın kalan kısmı artık neyi oluşturuyor arkadaşlar? Doku sıvısını oluşturmuş oluyor. Yani şöyle bir daha baktığımda şu plazma, buradan pıhtılaşma faktörünü ve fibrinojeni ayırdığımda serum elde ediyorum. Buradan yine aynı şekilde proteinleri ayrıştırdığımda da elimde ne oluyor arkadaşlar? Doku sıvısı dediğim sıvı olmuş oluyor. Şu benim Bir kan damarım. Bakın şurada proteini görüyorum. Proteinler büyük yapılı moleküller oldukları için kan damarından dışarı ne yapamıyorlar? Çıkamıyorlar. Dolayısıyla kanın içerisindeki osmotik basıncın da sabit olmasında görev yapıyorlardı diye söyleyebiliriz. Bu arada buradaki fibrinojen de kendiliğinden çıkmıyor. Bir takım kimyasal işlemler sonucunda oradan çıkarılıp serum elde edilmiş oluyor. Şöyle bir tabloya baktığımda o halde kan plazmasında da serumda da doku sıvısında da su var. Kan plazmasında albümin, globulin proteinleri var. Serumda da aynı proteinler var. Doku sıvısında büyük protein bulunamıyordu. Dolayısıyla doku sıvısında protein yok. Fibrinojen var kan plazmasında. Serumda pıhtılaşmayı sağladığı için serumda bu faktör e, yok arkadaşlar. Doku sıvısında zaten büyük proteinler yoktu. Dolayısıyla hiçbir protein yok. Yani albümindir, globülindir, fibrinojendir hiçbiri yok. Ama İyonlar, besinler, hormonlar, elektrolitler ve vitaminler bunların üçü içerisinde ortaktır diye söyleyebiliyoruz. Evet, umuyorum ki bu sorunsal da çözülmüştür. Sorular da hayli karşınıza çıkıyor. Kendinize iyi bakın. Bundan sonra bu soruları rahatlıkla yapabileceğinizi umuyorum. Görüşmek üzere arkadaşlar.